Merhaba arkadaşlar. Bugün ev sahibi olma hayali kuran ama bankaların labirentinde kaybolmak istemeyenler için çok kritik bir konuyu konuşacağız. Mortgage alırken çoğu kişi sadece iki soruya odaklanıyor. Faiz kaç ve aylık ödemem ne kadar olacak? Ama asıl mesele bu değil. Asıl mesele o imza atıldığında toplamda cebinden ne çıkacağı. Brokerlar kötü niyetli olduklarından değil ama detaylarda bazen çok ciddi paralar saklıdır. Gelin o gizli masrafları beraber deşifre edelim. Birincisi arrangement fee, yani dosya masrafı. Banka aylığa ekleyelim mi, şimdi ödemeyin derler. Kulağa çok hoş geliyor ama dikkat edin. O bin pound yirmi beş yılın sonunda faiziyle birlikte iki bin iki bin beş yüz pound olarak size geri döner. İkincisi değerleme ve avukat masrafları. Free legal, yani ücretsiz değerleme tekliflerine dikkat edin. Özellikle leasehold bir ev alıyorsanız o ücretsiz denilen avukat, ek raporlar ve belgeler için mutlaka ek fatura çıkacaktır. Üçüncüsü leasehold sürprizleri. Eğer bir daire alıyorsanız transfer bildirimi, yönetim paketleri gibi ek masraflar çıkar. Brokerlar genelde burada sessiz kalır ama ödemeyi siz yaparsınız. Dördüncüsü erken ödeme cezası. Hayat bu. Belki evi erken satmanız gerekecek. Sabit faiz dönemindeyseniz bankaya binlerce pound ceza ödemek zorunda kalabilirsiniz. Esnekliğinizin bedelini önceden mutlaka sorun. Özetle dostlar, mortgage alırken tek bir soruya takılmayın. Aylık ödemem ne yerine bu mortgage bana toplamda kaça mal olacak sorusunu sorun. Bu ve benzeri hayat kurtaran finansal bilgiler için videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Eğer sizin de başınıza gelen sürpriz bir masraf olduysa yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Londra'dan sevgilerle.